Doğu Roma Generali Belisarius, Doğu Roma İmparatoru birinci Justinianus döneminde önde gelen askeri şahsiyetlerden biriydi. Roma askeri geleneğindeki son önemli şahsiyetlerden biri olarak Sasani İmparatorluğu'na, Kuzey Afrika'nın Vandal Krallığı'na, İtalya'nın Ostrogot rejimine ve Konstantinopolis'e saldıran barbar kabilelerine karşı imparatorluk ordularına liderlik etti. Belisarius'un ilk yılları hakkında çok az şey biliniyor. Bazı belgeler Belisarius'un Slav kökenli olduğunu iddia etmektedir. Ancak kesin kökenleri ve doğumunun kesin tarihi belgelenmemiştir. Justinianus'un koruma ordusunun bir üyesi olan Belisarius, imparatorun dikkatini çekti ve yaklaşık yirmi beş yaşındayken komutanlığa atandı. Bundan sonraki kariyeri seferlerinin ilk on beş yılında kişisel kadrosunun bir üyesi olan ve generalin faaliyetlerini kişisel olarak gözlemleyen tarihçi Procopius tarafından ayrıntılı olarak anlatılmaktadır. Belisarius, imparatorluğun doğu komşusu olan Sasanilere karşı Mezopotamya cephesinde komutan olarak ilk zaferlerini kazandı. beş yüz otuz yılında Dara'da parlak bir zafer kazandı ve sonraki yıl Sura'da gerçekleşen yenilgiye rağmen Justinianus'un müdahalesi ile üstün çabaları yüzünden Belisarius savaşın kahramanı olarak ortaya çıktı. Belisarius beş yüz otuz iki yılının Ocak ayında Nika isyanı patlak verdiğinde başkent Konstantinopolis'teydi ve isyancıları katlederek olayı sonlandıran birliklere komuta ederek imparatorun güvenini iyice kazandı. Bu arada Belisarius, İmparatoriçe Theodora'nın eski bir arkadaşı olan, daha sonra kendisi için büyük önem taşıyacak sarayda nüfus sahibi Dul Antonina ile evlendi. Justinianus daha sonra Germen halkları tarafından işgal edilen Batı Roma topraklarının yeniden fethine başlamak için Belisarius'u seçti. beş yüz otuz üç tarihinde küçük bir kuvvetle Kuzey Afrika'daki Vandallara saldırmak üzere gönderildi. İki çarpıcı zafer de birkaç ay içinde Vandal Krallığı'nı paramparça etti.
Konstantinopolis'e döndüğünde kendisi adına bir zafer kutlaması yapıldı. İtalya'nın Ostrogotlardan kurtarılması beş yüz otuz beş yılında başladı. Belisarius hızla Sicilya'yı aldı ve anakarada istikrarlı bir şekilde kuzeye doğru ilerledi. Napoli'yi ele geçirdi ve Roma'yı işgal etti. Gotlar yeni kralları Vitigis'in yönetimi altında yeniden canlandı ve beş yüz otuz yedi ve beş yüz otuz sekiz yıllarında Roma'yı kuşattı. Ancak Belisarius Roma'da sağlam bir şekilde direndi. Komutası içindeki çatışmalar nedeniyle kuzeye doğru ilerlemesi ertelendi. Ancak beş yüz kırk yılına kadar baskı altında kalan Gotlar, eğer Belisarius onları imparator olarak yönetirse teslim olabileceklerini söylediler. Justinianus bu kadar popüler bir komutanın tahtına göz dikecek kadar yeterli prestij kazanabileceğinden korkmaya başlamıştı. Gizlenen Belisarius Gotların teslimiyetini kabul etti ve daha sonra tehlikeli olabilecek olan ünvanı reddetti ve böylece Justinianus'un şüphelerini ortadan kaldırmadan Gotları fazlasıyla kızdırdı. İmparator onu geçici olarak gözden düşmüş biri gibi İtalya'dan geri çağırdı. Ama ertesi yıl onu Mezopotamya'da Sasanilere karşı savaşması için gönderdi. Bazı başarılara rağmen Belisarius asi askerleri ile zorluklar yaşadı ve ardından sadakatsizlik suçlamasıyla komutasından alındı. Sadece Theodora'nın Antonina'nın dostluğundan dolayı müdahalesi onun utancını ve yıkımını giderdi. Belisarius'un beceriksiz halefleri altında İtalya'da imparatorluk yönetimi çökmüştü. beş yüz kırk dört yılında oraya yeniden atandı. Ancak her zamankinden daha şüpheli ve cimri olan Justinianus onu yeterli asker ve parayla desteklemedi. Belisarius önümüzdeki birkaç yıl boyunca İtalyan kıyılarında güvensiz bir şekilde faaliyet gösterdi. Hatta kısa bir süreliğine Roma'yı bir kez daha elinde tuttu. Ancak Ostrogotlara karşı etkili bir muhalefet imkansızdı. Theodora beş yüz kırk sekiz yılında öldü ve kısa süre sonra Belisarius geri çağrıldı. İtalyan savaşları başta Justinianus'un tam desteğini alacak olan Hadım Narses olmak üzere diğer generaller tarafından tamamlanmaya bırakıldı.
Konstantinopolis'e dönen Belisarius'un servetini ve evini elinde tutmasına izin verildi. beş yüz elli dokuz yılında Hunlar şehri tehdit ettiğinde İmparator Belisarius'u tekrar hizmete çağırdı. Bulabildiği adamları özel maiyetine ekleyerek Hunları zekice hilelerle yenilgiye uğrattı ve sonra emekliliğine devam etti. Üç yıl sonra Justinianus'un hayatına karşı bir komploya karışmakla suçlandı ve masum olmasına rağmen gözden düştü. beş yüz altmış üç yılında kısmen yeniden lütufta bulunarak çok iyi hizmet ettiği nankör imparatorun ölümünden birkaç ay önceki ölümüne kadar huzur içinde yaşadı. Belisarius sert bir karaktere sahipti. Hayatına iki temel dürtü yön verdi. Bunlar Justinianus'a sadakat ve karısı Antonina'ya olan tutkusuydu. Justinianus'tan sık sık gördüğü muameleye rağmen Belisarius itaatinde asla tereddüt etmedi ve Justinianus dönemine daima katkıda bulundu. Antonina onu tamamen büyülemiş gibi görünmektedir. Ama onun pervasız ve ahlaksız davranışı ona utanç ve aşağılanma getirdi. Doğu Roma İmparatorluğu'nun en önemli generallerinden biri olan Belisarius, dünya tarihi açısından oldukça önemlidir. Justinianus'un hırslarına en iyi şekilde hizmet vermiş ve birçok barbar kavmi tarih sahnesinden silmiştir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.